Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Hala kanalımda abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel yaklaşık bir aydır birlikte olduğu Kerem Misin hakkında ilk kez konuştu daha önce aşk iddialarına cevap vermeyen Erçel, hayırlı olsun sözlerini karşısında teşekkür ederim, her şey çok güzel diyerek aşk itirafında bulundu güzel oyuncumuz. İlk kez ilişkide kabul etmiş olduğu güzel oyuncumuz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, Videolarımı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.